Arka arkaya donate atmışlar. <laughs> Orkun'un bir tane siktir boktan ürünleri denediği videosu vardı. Onu iz... Aa bu işte. En saçma ürünler. En sevdiğim.
Saçma, en enteresan ürünleri denediğim serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ben bunu izlerim ya. İzleriz be.
Bu sefer yine internetten, TikTok'tan, Instagram reklamlarından gördüğümüz ürünleri topladık buraya. Bu sefer çok güzel ürünlerimiz de var. Çok kullanışlı, benim severek kullandığım teknolojik güzel ürünlerimiz de var. Hazırsanız ürünlerimizle başlayalım. Niye böyle bir şey yaptım? Bakalım bizim prodüksiyon bugün ne dandik ürün uygun görmüş. Hocam ilk ürünümüz
Harbi puanlayacağım. Delikanlı gibi yine.
ne bu?
Dökülmeyen tabak seksen T L.
seksen T L'ye dökülmeyen tabak. Ne, çocuklar için midir daha çok?
Döküldü.
Parkinson hastaları için öneriliyor. Bir de bebeklerin kaşık kullanma alışkanlığı için.
Aa.
Çok enteresanmış. Şöyle bir tane kapağımız var. Ürün bu kadar
İzlemesek olmaz mı? Eski biraz. Yo değil. En son videosu.
zaten. Şimdi buna şöyle bir sistem yapmışlar. Bizim kameralardaki gimbal gibi ya da işte horoz kafaları böyle tutarsın sabit durur ya. Onun gibi aslında mekanizması var. Bunu çevirdiğiniz zaman bu içindeki zımbırtı da bununla birlikte dönmeye başlıyor ve aslında içine koyduğunuz sıvıyı dengede tutuyor rivayete göre, ama bence bir sıvı bu kadar sallanırsa falafoş olur.
Hmm. Basit.
Şimdi biz bunu çalışıp çalışmadığını görmek için atıyorum diyelim ki sıcak çay taşıyorsun. Ne olacak? Sıcak çay geliyor. Evet, sıcak gerçekten. Hadi
Bence bebek ve hastalar için çok iyi bu arada.
bakayım. Biraz koydum. Olmaz lan bu. Artık şey oldu düşünün. Bütün kıraathaneler bu sisteme geçti. Artık çaylar böyle dağıtılıyor düşünün. Atıyorum amcam. Allah yarabbim. Bir dakika, şimdi ben gidiyorum. Dünyanın en kötü çay taşıyan insanıyım diyelim. Birazcık çok sallayınca akıyor ama bak. Asıl bir çaydanlıkla yapmanız gereken şudur hocam. Bunu ters çevirebiliyorsan her şey okeydir. Aha. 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 Biraz biraz akıyor ama. Oğlum iyi lan. Hocam damlatıyor ama dökülmüyor, akmıyor.
İyi bence.
Aha.
Evet, bayağı döktü şu an. Saçmalık yani, belki çocuklar için, belki bir çocuğunuzu ileride ne bileyim şöyle bir yeteneği olsun istiyorsunuzdur. Bir çaydanlıkta böyle bütün çayları tek seferde çevirebilsin
Hastalar için düşünürsek yedi puan veriyorum. Ama ya sıvı koyulmaz buna.
istiyorsunuzdur.
Normal yemek koyman lazım.
Ona alıştırmak için çocuğunuzu böyle bir şey alabilirsiniz. Ama onun dışında ben bir şey göremedim hocam. Ben bunu on üzerinden iki veriyorum.
Kendim için almam.
Hadi abla yap. Oğlum yap.
Ha, bak hareket dediğim budur.
Yapıştırdın mı kız onu?
Hayatta dökülmez o.
Aa! Bak bak, o makineler, aletler yalan.
Evet, sıradaki ürünümüz geliyor. Ne bu? Projektör.
Lazer klavye beş yüz elli T L.
Ne? Ben niye verdik beş yüz elli lira buna ya?
Lazer klavye beş yüz elli T L.
beş yüz elli liraya lazer klavye almışız. Bunları belki görmüşsünüzdür daha önce. Böyle bir cihaz altından projeksiyon çıkıyor ve siz aslında istediğiniz yüzeyi klavye haline getirebiliyorsunuz.
Aa, bu çok enteresan ya.
Basıyorsunuz ve onu algılıyor. Telefona, bilgisayara bağlayabiliyorsunuz. Bakalım nasıl bir ürünmüş. beş yüz elli lira olduğuna göre çok iyi bir ürün olması lazım bence. Evet yani. Arkadaşlar aletimiz bu. Böyle bir plastik bir mekanizma. Şuradan bir
<laughs> Üst üstüne üç yüz bin daha koyup Dubai'ye giderim, nasıl mantıklı aslında.
şöyle sanıyorum bir sensörü var, bir tane de böyle ışığı yayan bir zımbırtısı var.
E bu yeni bir şey değil.
Aletimizi açtık. Evet, projeksiyonumuzu koyduk. Şurada böyle bir klavye şeması yansıtıyor. Bunu istediğiniz yüzeye yansıtabiliyorsunuz. Ee, biz masaya yansıttık. Yüzey, yüzey de ne kadar pürüzsüz olursa aslında o kadar güzel bir performans sergiliyor. Biz mousepad'e koymaya dedik ki mousepad'de çalışmadı niyeyse. Bluetooth'la telefona da bağladık. Şimdi telefonda notlarda istediğimizi yazabiliyoruz. Bilgisayara da bağlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Ben Orkun Işıtmak yaz... Aa, doğru yazdım bu sefer. Deneme, deneme. Yok.
Ha, yakalamıyor.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Yavaş yazacağım bunu.
Ne yazdı? D F N M pazartesi dalı cıramba yazdı. <laughs> Ben bastım bütün tuşları oraya. Bak mesela şey deneyelim. Atıyorum bir sembol yapmayı, kesme işareti yapmayı deneyeyim. Bence çok zor olacak. Hi. Ed. Ha, oluyor lan. Aa, shift kolay çalıştı. Enteresan. Bir daha deneyelim. Evet vallahi
Abi hızlı yazmaya alışık adam bunu kırar bak, böyle şu duruyor ya beyaz. Böyle üstten vurur buna, yok abi bu.
şu an sembolleri yapabiliyorum.
Ya da daha kalitelileri vardır.
Evet, biz şu an çok hızlı yazma sitesine girdik. Burada böyle dakikada kaç kelime yazdığımızı takip edebileceğiz. Bu klavyeyle yazmak, doğru yazmak gerçekten çok zor. Çünkü üç yazdığından bir tanesini kabul ediyor. Bakalım. Normalde ben seksen ile doksan kelime arası yazıyorum dakikada. Bununla bir dakikada kaç kelime yazacağız? Başlıyorum. Masa, bak şöyle bir sıkıntısı var. Masaya bastığın için tuşları hissedemiyorsun. O yüzden de neye bastığını bilmiyorsun.
Tabii.
O yüzden her tuşa basarken kontrol etmen gerekiyor klavyeye bakıp. Çok kullanışlı gelmedi bana.
on üzerinden iki.
Ne oldu ya? Oha, yirmiden fazla yanlış yaptığın için sonucun kaydedilmedi dedi. Ben böyle bir hatayı ilk defa görüyorum. Dakikada sekiz kelime yapmışım. yirmi yanlışım var. sekiz doğrum, yirmi yanlışım var. Ortalamamda sekiz kelime dakikada. Yani bunu ne için kullanırsın? Belki böyle hani dışarı gittin, çalışacak bir yerde çıkardın, bunu koydun, telefonuna bağladın, yanında klavyen yok. Belki diyeceğim ama onun yerine böyle şeyler var. Rulo klavyeler var, sarmalı. Onda tuşu daha kolay hissedebiliyorsun. Kauçuk oluyor. Bence daha mantıklı. Bunu hiçbir
Klavyeye basacağım basacağım böyle bak hissedeceksin onu böyle.
yerde kullanamazsın kardeşim. Yani yazdığın şey A S D F G H değilse, ya, anlamlı bir şey yazmaya çalışıyorsan mümkün değil. Berbat bir ürün. beş yüz elli lira. Git on tane klavye al. Bu değil ama bence. E hocam ben buna on üzerinden iki veriyorum.
on tane mi? beş yüz elli liraya.
Soyacak, soyacak, soyacak. üç yüz otuz T L'ye bu benim meyvelerimi, sebzelerimi soyduğunu iddia eden bir ürün.
Meyve soyacağı.
Normalde ne yapıyoruz? Alıyoruz, fış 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 soyucuyla soyuyoruz. Bu kendisi otomatik soyuyor. Mesela atıyorum patatesciniz var.
Me- mesela çok büyük bir elma koydum. Nasıl algılıyor?
Belki patatescilerde de görmüşsünüzdür bunu.
Bak mekani mekaniğine bakalım.
Patatesi takıyorsun, patatesi döndüre döndüre soyuyor. Kullanışlı olabilir. Güzel çalışıyorsa eğer. Böyle meyve sıkacağından hallice bir ürüne benziyor. Şöyle bir mekanizması var. Böyle yapıp sıkıştırıyoruz muhtemelen bunu.
Ha.
Şu üst tarafında boyunu koyduğumuz şeye göre, sebzeye göre ayarlıyoruz. Malzeme kalitesi berbat. Ama işte çalışıyor muyu biz görmek istiyoruz. Şimdi önce elmamızı buraya oturtuyoruz. Bu yukarıdakini de buna batırıyorum ki bu bunu sabit tutsun diye. Tamam, şimdi bastığımda çalışması ve bunu soyması lazım bence.
Tamam.
O. Soyuyor. Elmanın yarısı ziyan oluyor ama gidip soyuyor sanki. Aa, nasıl yani ya? Bir şey diyeceğim, benim tahminimden iyi bir işlemdi bu. Baksana elmayı cillop gibi soydu.
İyi lan. İyi iyi. Ben buna veririm mi yedi puan? sekiz puan. sekizi var bunun.
Yani tepesini soymadı, altını soymadı, mükemmel soymadı ama hani şeyi düşünün, günde bin tane patates soyan bir adam aslında bu aleti kullansa belki işini kolaylaştırır ama belki
Yok lan, o dediğin adamlar böyle vırırt vırırt diye soyuyor zaten.
elle soymak daha da kolay olabilir.
Bir de vitaminle attın şu an.
Tamam. Daha zor bir şey deneyelim. Sert kabuklu ürünleri de soyabildiğini gösteriyor. Kutunun üstünde var fotoğrafı. Oğlum bu aletten ben bu performansı beklemiyordum. Bayağı şaşırdım ya. Bak. Cillop gibi bir limon. Tepesini kes, <laughs> altını kes. Soyuk limon. Gayet güzel var. Şaşırdım.
Oo.
Ekran başında şey o tiki olan varsa böyle limona herkes <laughs> oldu böyle değil mi?
Limona tikimiz olmaz bizim kardeş.
Hocam üç yüz otuz liraya ben gerçekten beğendim bunu ama işte manuel soymaktan daha verimli miye karar veremedim ama ben buna altı buçuk veriyorum on üzerinden.
Ekrem teşekkür ederim, hoş geldin.
üç yüz otuz lira iyi bir ürün. L E D yüz maskesi. Ne demek lan L E D yüz maskesi?
iki bin iki yüz T L.
Ne yaptı?
iki bin iki yüz T L L E D maske.
Bunu iade. <laughs> Bunu, bunu geri iade ediyoruz. Bunu göremediğimiz bir ürün oldu. iki bin iki yüz ne yapıyor bu? Yeni yüz mü veriyor bana? Ne yapıyor bu? Ha, felaket.
Oo.
Üstünde böyle ledler var ve istediğiniz şekli, resmi, videoyu, maske şeklini çıkarabiliyorsunuz.
Johnny Sins vardı lan orada. Tamam da baba iki bin iki yüz diyor ya.
Şurası açılıyor. Ha bak burada şarj edilebilir bir lityum pil var. Zaten şarj aleti de çıkıyor içinden. Type-C ile şarj edebiliyoruz. Peki şuradan açılıyor. Hadi bakalım bu ne? Niye benim yüzümde toplar patlıyor abi? Ne oldu? Güzel görünüyor mu? Ya benim buradan
Bunda bir partiye gideceksin. Ee, dikkat çekmek için. Gideceğim böyle. Oraya da böyle ağlayan bir surat koyacaksın. Kızlara gideceğim böyle. Hmm.
Görüş açım
Ondan sonra maskeyi bir açacağım böyle. Şat.
çok dar. Onu söyleyeyim size de. Şuradan itibaren çıktı. Şuradan altını göremiyorum yani. Şu parmağımın ucunu görüyorum şu an. Hiçbir şey görünmüyor. Ben böyle hiçbir şey yapamam hayatta. Peki diyelim taktım ben bunu, konsere gittim. Böyle bir kostüm yapmışım. Üstüne de bunu taktım.
I'm an explosion, and that smile's gonna be the end of me.
Oğlum ben bununla ne yapacağım? <laughs> Ben bunu nerede kullanacağım? Ben bununla Bağcılar'a gitsem dayak yerim. Ben bununla sokağa çıksam beni döverler. Ben ne yapacağım bununla? Ya tamam da ben billboard muyum? Ayaklı bir led panel miyim ben? Niye ben bununla geziyorum? Bu normalde gittiğin etkinlikte kenarda durur. Yani benim niye yüzümde <laughs> duruyor bu? Yok ya, berbat bir ürün bu gerçekten. Hem yüzümü kapatıyorum ve gerçekten bak şu göz kısımlarına bak ya.
<laughs> Ateşli şortu da giydik mi tamamdır.
Yani şuradan kim görsün ben göreyim. Çok çok küçük yani, önünü göremiyorsun. Yok hocam, iki bin iki yüz lira biz bize çok güzel takıştırmışlar.
Çok güzel duruyor aslında baksana.
Yani bunu iade edebiliyorsak edeceğiz. Yoksa ben bunu on üzerinden bir veriyorum ya.
Evet, gereksizmiş.
Geliyor, favori ürünüm geliyor.
on üzerinden üç.
Gelsin. Arkadaşlar benim sırt ağrısı, boyun ağrısı, fıtık ağrısı bilmem ne çekmediğim
Ya gerçekten az önce Orkun'un son videosu seninle alakalı çok önemli bir şey var dediğim bu muydu birader ya? Ya benim fıtığımı bu mu iyileştirecek ya? Ulan yukarıda beni üçün birine çevirdiler. Üzerimde adam kung fu yaptı ya. Nefesim kesildi benim orada. Bu, bu mu kurtaracak benim o işe yaramamış?
çile kalmadı. En sonunda hatta bir gittiğim doktor bana dedi ki kardeşim senin belinde bir tane fazla omurga var. Doğuştan böyle doğmuşsun.
<laughs> O nasıl bir şey lan?
Bugüne kadar kimse fark etmemiş.
Ulan herkes belden çekiyor ha.
Masaja dair denemediğim bir şey kalmadı. Bu alette evde bir masaj hissiyatını vermeye en yakın alet. Ben çok uzun zamandır masaj, fizik tedavi vesaire gitmek yerine bu ve bunun gibi aletlerle gün içinde aslında
Allah Allah. Ben geçen gün şunu yaptım. Bu el masajları var ya, topuz baş takıyorsun bada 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 matkap gibi vuruyor böyle. Ulan bir tane çıkıkçı izlemiştim. Böyle sinirlerin bazı noktalarına ayak altından sağdan soldan baskı uyguluyordu. Böyle televizyon izlerken aldım onu en son seviyeye getirdim. Yandan böyle benim o işte baldır mı denir o? Baldır yanlarına bir koydum. <clears throat> Bastırdım bir de böyle saka saka yağlar böyle dans ediyor benim. Meme falan oynuyor. Bastırdım bastırdım bastırdım. Hoşuma da gitti, böyle bir rahatlattı. Bir sağ bir sol yaptım yaklaşık on beş yirmi dakika. Dedim lan iyi hissediyorum kendimi. Ayağa bir kalktım çıt <laughs> yine hiçbir şey yok. Bir boka da yaramıyormuş yani.
kendi ağrılarımı çözmeye çalışıyorum. Bunu arabaya da alıyorum yanıma, evde de kullanıyorum. Fiyatımız ne?
iki bin iki yüz T L.
Ben bunu bin dört yüz elliye aldım.
Oo.
Şimdi burada önemli olan arkadaşlar bu aletin içindeki başlıkları. Şunun içinde dönen başlıklarımız var. Şuradaki büyük başlıkları, küçük başlıkları var. Bu dönüyor. İsterseniz ısı verebiliyorsunuz.
Aa güzeldir lan bu.
İsterseniz terse döndürebiliyorsunuz. İsterseniz dönme hızını arttırabiliyorsunuz. üç hız seçeneğimiz var ama ben hızlı da kullanmayı tavsiye etmiyorum. En yavaşı en iyisi bence her zaman. Diyelim boynunuz ağrıyor hocam. Boynuma koyuyorum. Ellerimi buraya sokuyorum. Bunu buradan açıyorum. Isıtıcısını da açıyorum. Çok bastırmıyoruz. Çok bastırmıyoruz. Daha kötü oluyor kaslar çünkü. Çok bastırmak iyi bir şey değil. Şu an ellerimle masaj yapmak istediğim bölgeye doğru bunu çekiyorum ve sertliğini ellerimle ayarlıyorum aslında. Bıraktığım zaman daha yumuşak yapıyor. Çektiğim zaman daha sert yapıyor ve inanılmaz rahatlatıyor. Bir Bali'ye gidip geliyorsunuz. Bir Tayland'a gidip geliyorsunuz. Bak gittim, hop Tayland, sahil, merkez, takıldım, geldim. Güzel yani. Mesela diyelim daha arkası ağrıyor. Şuradan şu salıyorsun arkaya doğru. Şimdi tam böyle o kulunçlara oh oh. Belime koydum. Birazcık üstüne doğru yaslandım. Evet mesela şu an bir tık sert oldu. Biraz daha öne gidiyorum. Daha rahat oluyor. Oh, oh. Oğlum çok iyi. Bali mali hikaye ya. Vallahi bak ben bu aleti bulduktan sonra en iyi masaj kendi kendine yaptığın masajdır diye bir felsefe çıkardım. Nereden puan kırarım? Şarjı olmaması. Ben bunu şarjı var sanıp almıştım. Prizle çalışıyor sadece.
Hmm.
Onun dışında da bir sıkıntısı yok. Bir tık pahalı sadece. Bu arada çok uzun süre yapmamak lazım. on beş dakikadan fazla bir yerinize yapmayın. Daha kötü oluyorsunuz.
Uyuşur.
Bence çok kullanışlı. O yüzden on üzerinden on veriyorum. Benim işimi görüyor kendisi. Evet, sıradaki ürünümüz geliyor. Evet hocam, bu tanıdık bir ürün. Bunu bana geçen yıl Merve doğum günümde almıştı.
Bu ne?
Bu bir mangal. Merve de aldığı için çok da şey diyemem.
Portatif mangal. dört bin lira.
Çok iyi bir mangal. <laughs> Bitti. Bu kadar. on üzerinden on veriyorum. Geri gitti mangal. <laughs> Şimdi söz meclisten dışarı. Görsel olarak, malzeme kalitesi olarak gerçekten güzel bir mangal. Ama günün sonunda yani şu mangalla otuz liralık marketten aldığın mangal arasında bana çok fark yok gibi geldi.
Puan vermedi. on, on, on. on puan.
Bunun önce güzel yanını söyleyeyim. Her şeyi kapattığınız zaman bu tek böyle sepet haline geliyor. Bunun bir tane kordonu var, askısı var. O askıyla birlikte çanta haline geliyor. Bunu çanta gibi taşıyabiliyorsun ama yani bu sekiz, sekiz kilo falan bence. Çok da böyle rahat taşınacak bir şey değil. Açtık içimize. Şurada bir ızgaramız var. Şurada bir
Bunlar bu halde çok güzel de bunu kullanıp bir böyle kömür mömür yaktım mı boka dönüyor ya bu. Bütün hevesim kaçar benim. Bir de üstüne bunun temizliği de uğraşmam. Ben köşede kalır. Bir de üstüne bu su yer. Bir de paslanır. Çöpe gider, yazık olur.
kulbumuz var. Bunu da ne yapıyorduk? Yana mı asıyorduk?
Buna sabırlı adam lazım.
Bir şey oluyordu bu.
Temizleyecek, edecek.
Şöyle bir tane haznemiz var. Bu haznenin de üst kısmı var. Buna misket kömür kullanıyorsun. Böyle küçük topçuk kömürler kullanıyorsun. Çok fazla dağılmayan, ısıyı koruyan. Şimdi bunun en altına çöp şey olur falan diye galiba bunu koyuyorsun. Sonra üste bunu koy. Ama bunu koyduysan niye onu oraya koydum ki ben? Tamam, bunu buraya koyacağım. Bunu da bence üstüne koyalım. Kömürleri buraya atıyorsun. Üstüne bunu kapatıyorsun. Bu da bunu kaldırmak için.
Ne denir buna? Instagram mangalı. Tiny House'a girdiğinde otomatik Instagrammer oluyorsun ya, bu da onun gibi bir şey. Bununla fotoğraf çekilince direkt Instagrammer oluyorsun gibi. üç bin yedi yüz seksen T L pahalı da bir mangalmış ama hediye olduğu için ben çok beğendim ve on üzerinden on veriyorum. Teşekkür ediyorum hanım.
Bravo.
Hanımcılık hep kazanıyor. Geliyor gelmekte olan.
Buyurun efendim.
Ne bu? Ha. Ha, bu bizim çocukluğumuzda olan şeyin büyük versiyonu.
O ne lan?
Hafıza oyunu diye geçiyor. Farklı isimleri de var. Çocukluğunuzda mutlaka denk gelmişsinizdir. Burada böyle renkli tuşlar oluyor. Bu alet sana rastgele bu tuşlara basıyor ve sen o sırayı tekrarlamaya çalışıyorsun ve hafızanı geliştiriyorsun. Çok uzun da sürebiliyor oyun. Birileriyle birlikte de oynayabiliyorsunuz. Ben bunu çok seviyorum. Şurada neymiş bu? Şimdi kendisi bana bir renk gösterdi. Ona tıklıyorum.
Ya şu Apple Watch'un saatleri çok güzel arkadaşlar ya. Bu hiçbir şey olmuyor ya bir de da- darbeye karşı dayanıklı falan. Müthiş bir şey de. Biraz pahalı, biraz değil bayağı pahalı. Bu bütün direnç, e, hasar verecek darbelere karşı dirençli mi bu? otuz iki bin lira yoktur lan amına koyayım. Ne normal Apple Watch'lar kaç para şu an şunlar? Bu beş, beş seri mi ne? Bunu kaça almıştım ben? iki bin ya iki bine ya üç bine almıştım diye hatırlıyorum.
Şimdi kendisi bana bir renk gösterdi. Ona tıklıyorum. Şimdi onun üstüne bir renk daha ekledi. Aynı sırayla basmam gerekiyor.
Ya.
Buna tamamen odaklanmanız lazım yoksa gidiyor.
Bu bizim bomba çözme oyunundaki mantık işte. Ultra bu abi. Evet evet ultra işte. Farklı diyorum yani. Ultra lan işte. <laughs>
Böyle elli, altmış, yüz, iki yüz tane olabiliyor.
yirmi sekiz bin.
Mesela böyle kaybettim. Ne oldu? Başa mı dönüyorum? Bir şey diyeceğim, inanılmaz keyifli. Yani bunu arkadaşlarınızla falan oynadığınızda çok sinirleniliyor. otuza kadar, kırka kadar çıkılıyor. Saatlerce sürüyor. Biz Merve ile birbirimizi çok şey, çok keyifli oynuyorduk. <laughs> Birbirimizi boğazlayarak oynuyorduk. Gerek var mı? on üzerinden altı veriyoruz.
Hadi, çocuk için alırsın işte hafıza.
Ne bu?
Touch
Ben zaten oy- oynayamam. Unuturum iki dakikadan.
I D kapı kolu.
Kapı kolu.
Kaç aldık?
Fiyatı bin T L.
Aa, nikah. Bu arkadaş bir kapı kolu. Atıyorum. Daha çok Amerika'da ve Avrupa'da görüyoruz bunları. Türkiye'de çok fazla olmuyor çünkü bu tahta kapıya takılıyor.
Aa tatlı.
Evin içindeki, ofisin içindeki kapıların normal kolunu söküp bunu takıyorsunuz ve bu uygulamaya bağlanıyor.
Tatlı.
Parmak iziyle o kapıyı açabiliyorsunuz.
Lemur'un tanıttığı ürünler gibi e, ama inşallah bir güvenlik anahtarı vardır yani. Hani pili bitti, bir şey oldu, okumadı, bozuldu.
Ama bunu işte şey, bizim çelik kapılara takamıyorsun değil mi hocam?
Ee, yok hayır.
Fingerprint, password, handle lock.
Siksen takmaz zaten.
Aa, malzeme kalitesi güzel la. Allah Allah. Şaşırdım. Bunu kapıya taktığımızı düşünelim. Şimdi şu tarafta görüyorsunuz ki şurada bir parmak izi okutma kısmımız var. Bak benim Fingerprint error diyor. Çünkü benim parmak izim kayıtlı değil buna. Altta da aynı şekilde tuşlarımız var. Atıyorum. Siz evinizi kiraya veriyorsunuz. E, anahtarı teslim edecek biri yok. Adam mesaj atıyor kapıya şu kodu gir diye. Sen de gidiyorsun hiç adamı görmeden, anahtarı almadan direkt kapıya bu adamın verdiği kodu yazarak girebiliyorsun. Bu kodu da daha sonra telefondan vesaire istediğin yerden de değiştirebiliyorsun. O yüzden aslında çok mantıklı, güzel bir ürün bence. E, gayet güzel abi, uygulaması var. Buradan şifreyle girebiliyorsun, parmak iziyle girebiliyorsun. Telefondan istediğin kişiye kapı açabiliyorsun. Mesela kargo geldi. Kapıyı açtır abi. Adam atsın içeri. Devam. bin lira için bana çok mantıklı
Ha, tokatlasın bir de evde ne kadar mal varsa.
geldi. Benim tek gözüme çarpan şey şurada şarj girişi var. Ben kapı kolunu şarj mı edeceğim lan? Yani bunu ayda bir şarj ediyorsan okey ama her gün bir de ben gece yatarken efendim telefonun yanına kapı kolunu koyup şarj edeceğim.
Yok abi ya.
Ne yapacağım yani hani? Bence ürün güzel. Biz deneyemedik. Fiyatı da bin lira için malzeme kalitesi de güzel. Ben on üzerinden buna
Bunun şarjı biter, tam kapıyı açacaksındır ve acelem vardır. Orada böyle o açılmaz ya. Böyle üstten yumruğu böyle böyle bir vurup kırar içeri girersin. İki defa yaşaman yeterli bak. Üçüncüde kırarsın onu.
yedi buçuk veriyorum. Ence bonkör oldu. İyidir. Evet hocam. Sıradaki ürünümüz. Aha. Bu benim çok sevdiğim bir ürün. Kendi kullandığım kendi ürünüm hatta. Önce fiyatıyla başlayayım. Şu anki fiyatı otuz iki otuz üç bin lira civarında. E şu an tabii fiyatı uçmuş da.
Ne bu ya?
Bu bir müzik aleti ama her şeyi yapabiliyorsunuz ve hiç bilgisayara bağlamadan kendi içerisinde kayıt da alabiliyorsunuz.
He.
Davul sesleri de var, işte synthesizer sesleri, istediğiniz sesi yapabiliyorsunuz. Bunun kendi içindeki hazır sesleri kullanıp şarkı yapabiliyorsunuz.
Sendeki bu, bendeki mikser oğlum. Benimkisi mikrofon için müzik yapmıyor.
Falan mükemmel bir alet. Bunu ben böyle yanımda çantamda taşıyorum. Canım müzik yapmak istediği zaman çıkarıp yapıyorum ve sonrasında bunu istediğiniz yere de aktarabiliyorsunuz. Bilgisayara bağlı da çalışabiliyorsunuz. Bence mühendislik eseri bu alet. Bir tane synthesizer'ımız var. Bu aslında sıfırdan ses oluşturan bir arkadaşımız.
Dur bakayım ne yapıyor?
Burada bunun farklı ses ayarları mevcut. Deneyelim bazılarını. Bu sesleri istediğimiz kanallara atayabiliyoruz. Burada dört tane kanalımız var. dört kanal kayıt yapabiliyoruz. Burada bir tane kayıtçımız var. İstediğimiz şeyi kaydedebiliyoruz. Burada bir tane mikrofonumuz var.
Bak şu an beni duymaya başladınız.
A dediniz ya da işte ne radyoda çok güzel bir şey duydunuz. Çat açtınız bunu, oradan oraya kayıt aldınız. Onu şarkınızın içinde kullandınız falan. Burada yine farklı davul seslerimiz var.
Oğlum full böyle müzikle uğraşan adam için aslında güzel alet.
Bunun içerisine notaları bırakıyorsunuz ve rastgele o toplar sekerek ayarlayabiliyorsunuz ne kadar dönsün, nasıl olsun. Kendiniz sesi belirleyebiliyorsunuz. Çok enteresan.
Şimdi hocam mesela bir davul kaydı alalım. Tamam. Bu davulumuz olsun mesela. Ben orada küçük bir kısmı loopladım. Şimdi bak güzel bir tane bas sesi buldum. Sesimi beğendim, ayarladım.
E ben e, otuz üç bin lirayı ben de şu an yani bilemedim.
Hemen kayda giriyorum.
Bu işte uğraşan birinin yorumlaması lazım.
Güzeliz şu an. Hop bir tane de melodi ekleyelim üstüne. Yeni kanala geçtim. Bayağı güzel oldu hocam. üç dakikada şarkı yaptık yani. Evet. Böyle tatlış bir alet. Ben çok keyifli kullanıyorum ve hiç saçma
Yani şey açısından güzel tabii. Köşede oturuyorsun salonda. Bir köşeye yığılmışsın. Dizinde bu. Müzikle uğraşıyorsun. İlham geldi o an sana. Abi Melisa demiş ki abi yıllar oldu ben Mehmet'i sevmekten vazgeçemedim. Çok denedim ama bir başkasıyla da olmadı. Ve Oğlak Burcu inadı, gururu beni mahvediyor. Hey Oğlak Burcu'na laf ettirtmem. İstiyor gibi duruyor ama istemiyor. İkimiz de seni seviyoruz. Belki seni dinler. Teşekkür ederim abi. Tamam, az önce atan Mehmet miydi yani? Oğlak Burcu inadıymış. Ne alakası var Oğlak Burcu'yla?
bir ürün değil. Çok enteresan bir ürün ama çok da teknolojik dolu bir ürün. Ben bunu on üzerinden on veriyorum kardeşim. Gerçekten kendi ürünüm olmasa da on üzerinden on
Yani ürün bence de çok güzel. on üzerinden sekiz dokuzu alır yani. Ben anlamadığım için söylüyorum ama parası biraz fazla.
verirdim. Çok iyi dizayn edilmiş bir mühendislik harikası. Kullanışlı olacağını düşündüğünüz ürünler
Ya yok mu böyle enteresan ürünlerin daha böyle seri tak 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 bu tarz bir içerik yapan biri var mı arkadaşlar? Bildiğiniz. Enteresan ürünleri sürekli inceliyor ama böyle saran cinsten.